için uğraşıyoruz. Yurt dışına dahi gittik. Herhangi bir çözüm bulunamadı. Ve aynı zamanda Kaan bebekliğinden beri fizyoterapi almakta. Fizyoterapide uygulanan yanlışlıklardan dolayı kolunun omuz başlarında şu kısımlarda boşluklar vardı ve kol aşağı sarktığı zaman düşüş oluyordu, çıkma oluyordu. Her iki kolunda da, her iki omuz başında da aynı şeyi yaşıyorduk. Diğer taraftan diz kapaklarımızda şu anda düzlüğü görüyorsunuzdur. Bizlerdeki gibi bir yuvarlaklık yoktu. Daha içe çöküktü. Kemiğini çok rahat yuvarlak bir şekilde görüyorduk ama şu kısımlarda yuvarlaklık, dolgunluk yoktu. Bizlerde olduğu gibi. One More'la tanıştık. One More'la tanıştıktan sonra kaybedecek hiçbir şeyim olmadığını bildiğim için denemeye karar verdim. Yaklaşık 1,5 aydır kullanıyoruz düzenli bir şekilde. Sağ kürek kemiğinin üzerine yapıştırıyorum. Sırtımız bizim skolyoz ameliyatlı. Ense kökünden kuyruk sokumuna kadar platinliyiz. Zaman zaman platinlerden dolayı ağrı ve sızıları oluyor. Arada bir One More'u ben ameliyatlı kısma da yapıştırıyorum ve rahat bir uyku uyuyoruz. En önemlisi Kaan çok güçlü ilaçlar kullanıyordu ve bu ilaçlar Kaan'ı agresif yapıyordu. Şu anda gördüğünüz gibi Kaan inanılmaz sakin. Gece uykularımız rahat. Nöbetlerimiz yok. One More'a başladığımızdan beri sadece 2 sefer nöbet geçirdi. O da 15 saniye gibi kısa bir süreliydi. One More öncesinde kullandığı güçlü ilaçlara rağmen günlük 10-15 defa kısa süreli nöbetler geçiriyordu. 5-6 saniyelik. Bu da onu çok yorgun düşürüyordu. Şu anda Kaan dilini oynatıp kelime çıkartmaya çalışıyor. Ayaklarını yere indirip aracıyla geriye gitmeye çalışıyor. Henüz öne adımlamaya başlamadık ama inanıyorum ki zamanla ayaklarındaki deformasyonlar da toparlanacak ve sonrasında Kaan inşallah hayata bizimle birlikte devam edecek, dahil olacak, kendi işlerini kendisi yapabilir hale gelecek. Bu videoyu özellikle çekiyorum. Bizim gibi epilepsisine çare bulamamış, işte çare arayan insanlara belki faydamız dokunur. Teşekkürler One More.